Allah'a çok şükür ki çok iyi temsil ettim.
Şimdi son 5 dakikamız, hatta 4 dakikamız var.
Öyle mi? Ne çabuk geçiyor.
Biraz şiddeti konuşalım. Aslında toplumun geneline yayılan bir şiddet var ama tabii kadınlara ayrı bir pencere açmak isterim. Son zamanlardan yola çıkayım. Bir Onur Şener cinayeti konuştuk. İstediği şarkıyı çalmıyor diye öldürülen sanatçılar, darp edilen sokak sanatçıları bu topluma sirayet ediyor. Doktorlar sürekli şiddet haberleri. Geçtiğimiz hafta sonu Torbalı'da bir doktorumuz vardı şiddete uğrayan. Ondan önce bayramın arifesinde bir kardiyoloji uzmanımız katledildi. Yani şu anda silah kimlik gibi. Ben hep derim, ben evden çıkarken kimliğimi unutunca korkarım. Biz öyle yetiştirildik.
Evet. Evet, evet.
Dönüp alırım.
Evet.
Belki polis durdurur ya da bir mekanda bir şey olur, yanımda kimliğim bulunsun. Ben kimliğim yokken korkarım. İnsanlar silah taşımaktan korkmuyor şu an baktığımızda. Kadına şiddet olayın ayrı bir boyutu. Ancak topluma yayılan bir şiddet durumu var.
Maalesef.
Bunu iyileştirebilecekler de bir noktada kadınlar. Çünkü aileyi yetiştiren ve toplumu yetiştiren bireyler onlar ama tabii kararları veren erkekler olunca durum farklı oluyor. Bizim adımıza düşünen, bizim adımıza karar veren erkek ağırlıklı, erkek egemen bir toplumdayız ne yazık ki. Şiddet nereden kaynaklanıyor ve neden durduramıyoruz ve yayılıyor şu anda?
Evet, hemen şuradan başlayayım. Bizim partimizde genel başkanımızla beraber biz kadınlar biraz daha söz sahibi ve hak sahibiyiz. Parti kurumlarımızda kadınlar kendilerini böyle söylediğiniz şekilde hissetmiyor. Mesela ben kurucu bir ilçe başkanıyım. Partimiz kurucu ilçe başkanlığı yaptım ve bizim şu anda da mevcut 6 tane kadın ilçe başkanımız var ve %25 kadınlarımız partinin bütün kanallarında var. Bunu geçeyim hemen. Şiddetin her türlüsüne çok canımız yanıyor. Ben müzisyen bir anne, müzisyen bir evladın annesiyim. Onur Şener beni deldi geçti. Çok üzüldüm ve oğlumun müzisyen, lisanslı bir müzisyen olmasından dolayı da bu konuda biraz daha şeyim var, duyarlılığım var.
Hassasiyet.
Kadın olarak kadın cinayetine duyarlılığım var. Hayvan sever, o canlıların dostu olarak evimde beslediğim canlılar adına hayvanlara yapılan şiddetin her şeyi içimde hissediyorum. Bunu kadın olarak değil, insan olarak hissediyorum. Eylül ayında tam 26 tane kadın katledildi. 19 tane de şüpheli kadın cinayeti var. Ve maalesef bu gittikçe tırmanıyor. Doktorlara dediğiniz gibi. Ya biz toplumu iyileştirmemiz lazım. İnsanları iyileştirmemiz lazım. Artık ruh sağlığımız gitti. Dün bir arkadaşımla beraber partiden çıktım. İşte Hilton'un önünden aşağıya doğru yürüyoruz. Arkamızda bir genç hararetli bir şekilde telefonla konuşuyor. Belli bir avukatla konuşuyor ve avukata bağırıyor, çağırıyor işte.
Ben arkamdaki sesi duyduktan sonra biraz ağırlaştım ve şöyle kenara doğru çekip yol vermeye çalıştım o gence. Tam da söylediğiniz gibi o gencin belindeki silahı fark ettim. Artık herkeste var. Bizim gerçekten toplumu iyileştirmemiz lazım ve İYİ Parti'nin toplumu iyileştireceğine inanıyorum. Bu ülkeye bir kadın eli değecek ve bu ülke iyileşecek. Buna ben yürekten inanıyorum. Bu kadar inanmasam canımı dişime bu kadar belki de takmam ama canımı dişime takıyorum. Bu iyileştirmede de benim de bir payım olsun diye.
Evet, zaten kadınların dediğim gibi toplumu yetiştiren onlar olduğu için aşağıdan yukarıya doğru kadınların çok daha mücadele etmesi gerekiyor bu konuda.
Evet. Evet. Evet.
Özellikle evlatları yetiştirirken daha güçlü.
Evet.
Gerçi annelerimizin çoğu öyle. Güçlü çocuklar yetiştiriyor bu topluma. Ama bazı kadınlarımız işte burada dezavantajlı olabiliyorlar. Biz bu kadarı da olmaz dediğimizi bazıları yaşayabiliyorlar. İşte onları da sizler çok net görüyorsunuz o evlere girdiğiniz için.
Kesinlikle ben anneme şükran borçluyum. Benim annem ben daha çok küçücükken hep hakkımı savunmayı öğretti bana. Bugün ne yapabiliyorsam anneme borçluyum.
Evet, aslında hepimiz annelere bir kez daha çok teşekkür edelim.
Hepimiz öyle. Anneme borçluyum. Yani ellerinden saygıyla, hürmetle öpüyorum. Onu çok seviyorum. Hasret kaldım. Yani bu kadar yoğun siyaset yapıyorum ki inanın annemi ve babamı göremiyorum. Özlüyorum da onları.
Sağlıkları yerinde olsun.
Sağlıkları yerinde olsun. Saygıyla, sevgiyle öpüyorum annemi. Çok kucaklıyorum, çok özledim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda da.
Sağ olun. Hep birlikte inşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet efendim, İYİ Parti İzmir Kadın Politikaları Başkanı, İYİ Parti İl Başkan Yardımcısı Serap ÖZÖKTEM bizimle birlikteydi. Hem İYİ Parti'nin İzmir çalışmalarını konuştuk, hem gündem özelinde ekonomi, vatandaşın problemleri, şiddet, birçok sorun var. Sorunların çözümü noktasında yapılabilecekler, hem kendi projeleri, kadına elbette ki pozitif bir ayrımcılık açtık ve programı noktalamanın vakti geldi. Bizler huzurlarınızdan ayrılacağız. Yarın saatleriniz 10'u gösterdiğinde buluşabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.